Evet.
Burada da böyle bir konu işleniyor. Hey, kitap başlıyor göl kenarında bir yer ama bence çok 13. var değil. Böyle herkesin toplandığı, arkadaşların toplandığı böyle bir yer ve oradan çıkamıyorlar sonra.
Değil değil. Ben ilgi çekmek için söylüyorum. Bir tatil beldesi böyle.
Ama cinayetler yüzünden değil, dışarıda olan bir şey.
Hayır. Dışarıda olan bir şey var. Ne olduğunu okuyunca görün.
Evet, evet yani çok güzel yani o geliş de çok güzel. Yani o o hikayenin nereye geleceğini tabii, tabii.
Çıkmak istiyorlar. Çıkmak istiyorlar. Çıkamıyorlar. Araştırıyorlar.
Yani çok güzel bir hikaye.
Hafızaları silinmiş bazılarını falan.
Evet. Tabii çok güzel yani.
Çok güzel. Çok güzel yazıyor.
Şimdi James Tynion deyince e, yani bir kere geçenler hep bahsettik. Something
Türkiye'de basılmadı. Çok garip basıldı. Basıl yani
Archer Tepesi Çocukları diye çıkmıştı bu biliyorsunuz. Something Killing the Children. Mu- muhteşem yani e, bir şey.
normalde orijinali bu. Adı bu.
E, Something Killing Children'ın e, volume 8 burada.
Oh şeyimiz de geldi.
Evet limonatalarımız e, şu limonların güzelliğine bakar mısınız?
Limonatalar buyurun. Çok güzel gerçekten.
Beş,
Bakın.
Bakın ilk defa bakıyorum vallahi dur.
Beşiktaş.
Evet.
Ha sen daha ilk defa mı içiyorsun?
Evet.
Evet, evet.
Abi çok büyük şeyler kaybetmiş Ahmet abi.
Evet, evet. Buz var değil mi? Oo.
Var var. Afiyet olsun.
Oo na- nane de koymuş galiba. Nane tadı geliyor vallahi.
Yok sade bizde sade.
Sade mi? O ne o zaman?